on birinci sınıf on nolu kazanım testi. Birinci soru. Durgun haldeki bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin T anındaki momentumu P bir, üç T anındaki momentumu P iki olduğuna göre momentumların büyüklük oranı kaçtır? Durgun olduğuna göre ivme zaman grafiği altındaki alan hızı verir. T anındaki hızı şu alanı bulacak olursak üç A T kadardır. T anındaki hızına V bir dersek üç A T kadardır. üç T anındaki hızına da V iki dersek buradaki T'den üç T'ye iki T var burada. E, burası da A olduğuna göre buranın alanı da iki A T'dir. Dolayısıyla üç T anında bu iki alanın toplamı kadar olur hızı. beş A T olur. E, kütle ile çarparsak bunları momentumlarını bulmuş oluruz. M ile çarparsak üç A T çarpı M kadar momentum olur. P ikide de beş A T çarpı M kadarlık momentum olur. Dolayısıyla bunları oranlarsak da A T M'ler gider. üç bölü beş kalır. Cevabımız Adana olur. Kütlesi sekiz ton olan durgun bir roket aldığı bir ton yakıtı yakarak yere göre iki bin metre bölü saniye hızla dışarı atıyor. Buna göre roket kaç metre bölü saniye hız kazanır? İlk baştaki momentum sıfır olduğuna göre bu yakıt atıldıktan sonra yakıtın momentumu ve roketin momentumu birlikte yine sıfır olması gerekir. Yani e, roketin momentumu yakıtın momentumuna eşit olması gerekir. Yakıtın momentumunu bulursak bir çarpı iki binden M çarpı V, çünkü momentum kütleyle hızın çarpımıydı. iki bin yapar. Dolayısıyla bu e, roketin momentumuna eşit olacak. sekiz çarpı ton olarak yapıyoruz. Zaten tonlar gider. E, ve roket dersek eğer ve roket sekizi diğer tarafa atarsak iki bin bölü sekizden iki yüz elli metre bölü saniye olarak cevabımızı buluruz. Kütlesi altı kilogram olan oyuncak araba üzerindeki X cismi ile birlikte sürtünmesiz yatay yolda on metre bölü saniyelik hız ile hareket ediyor. Kütlesi iki kilogram olan X cismi hareketin tersi yönünde arabaya göre, yere göre değil arabaya göre beş metre bölü saniye hız ile şekildeki gibi fırlatılıyor. Buna göre X cismi fırlatıldıktan sonra arabanın hızı kaç metre bölü saniye olur? Yine ilk momentum son momentuma eşit olacak. İlk momentum P ilk eşit P son diyelim. İlkinde sadece arabanın hızı var. Dolayısıyla iki kilogram cismin kütlesi, altı kilogram da arabanın kütlesi, toplamda sekiz kilogram yapar. sekiz çarpı e, hızı da bunun ondu. sekiz çarpı on kadarlık bir momentumu vardır bu sistemin. E, sonra da bu bir atılınca geriye doğru, tabii bu on yazılmış, burada beş yazıyordu. Biz bunu beş olarak düzeltelim. Arabanın momentumu ve bu cismin momentumu olacak ayrı ayrı. Şimdi arabanın momentumunu yazacak olursak altı çarpı V üssü kadar olur. Araba artık V üssü hızıyla gidecek bu atıldıktan sonra. iki kilogramlık cisim atıldıktan sonra ise yere göre değil, bakın bu arabaya göre dediği için V üssü arabanın hızı atıldıktan sonra V üssü oluyordu. V üssü eksi beş hızıyla hareket edecektir. Yani dolayısıyla iki çarpı kütlesi iki idi. V üssü eksi beş şeklinde yazarız bu cismin hızını. Ve bu işlemi yapacak olursak seksen eşittir iki V üssü eksi on artı altı V üssü. Burada onu diğer tarafa atarsak doksan yapar. iki ile altıyı toplarsak sekiz V üssü yapar. Ve buradan V üssünü çekersek doksan bölü sekiz çıkar. doksan bölü sekiz de kırk beş bölü dörttür. Cevabımız Denizli. Sürtünmesiz bir düzlemde hızı sabit altmış metre bölü saniye olan iki kilogram kütleli K küresi durgun haldeki altı kilogram kütleli L küresi ile merkezi tam esnek çarpışma yapıyor. Buna göre L küresinin çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Esnek çarpışma dediği için hem momentum hem de kinetik enerji korunur. İki e, korunumdan biz L'nin hızını bulmaya çalışacağız. Önce momentum korunumundan, çarpışmadan önceki momentum eşittir çarpışmadan sonraki momentum. Çarpışmadan önce sadece K cisminin momentumu olduğuna göre kütlesi iki kilogramdı. iki çarpı altmış artı L'nin herhangi bir hızı olmadığı için onu yazmıyorum artık. E, çarpışmadan sonra ise K'nın bir hızı olacak. K üssü diyorum. Kütlesi iki idi. Artı e, L'nin de artık bir hızı olacak. V L üssü diyorum ona çarpışmadan sonraki hızına. iki çarpı e, V L üssü çarpı onun kütlesi de altı kilogramdı. altı yazıyorum. Bunu düzenlersek eğer iki ile sadeleştirirsek altmış eşittir E, V K üssü artı üç V L üssü olur. Böyle bir denklemimiz var. Şimdi de kinetik enerji korunumundan bir denklem oluşturalım. Kinetik enerji korunumundan şöyle diyorduk. Birincinin çarpışmadan önceki hızı ile çarpışmadan sonraki hızının toplamı, yani V K artı V K üssü eşittir. İkincinin çarpışmadan önceki hızı artı çarpışmadan sonraki hızı toplamı birbirine eşitti. Bu kinetik enerji korunumundan çıkıyordu. Böyle bir denklemimiz. Şimdi birincinin çarpışmadan önceki hızı altmıştı. Çarpışmadan sonraki hızını bilmiyoruz. V K üssü yazıyorum. İkincinin çarpışmadan önceki hızı sıfırdı. sıfır yazıyorum. Çarpışmadan sonraki hızı da V L üssü. O da böyle kalsın. Şimdi bunları bilinenleri bilmeyenleri bir yere toplarsak V K'yı karşı tarafa atıyorum. Eksi V K üssü artı V L üssü eşittir altmış olur. Bir tane de böyle denklemimiz var. Şimdi bu iki denklemi alt alta yazacağım. Şunu yazıyorum önce. Bunda V K üssü artı V L üssü üç V L üssü eşittir altmış. Bunu da yazıyorum şimdi. Ee, eksi V K üssü artı V L üssü eşittir altmış. V K üssüler gitti. Burada dört V L üssü var. Topluyorum bunları taraf tarafa. dört V L üssü eşittir yüz yirmiden V L üssü eşittir yüz yirmi bölü dörtten otuz metre bölü saniye olarak cevabımız çıkar. Beşinci soru. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişimi şekildeki gibidir. Cismin iki T anındaki kinetik enerjisi E bir, üç T anındaki kinetik enerjisi E ikidir. Buna göre E iki bölü E bir oranı kaçtır? Şimdi itmeden biz hız değişimini bulabiliriz. Hızını bulduktan sonra da kinetik enerjilerini bulabiliriz. Önce biz itmeden faydalanarak hız değişimini bulalım. Çünkü itme e, momentumdaki farka eşitti. Yani F ile T'nin çarpımı M ile delta V'nin çarpımına eşitti. Bunu delta T diyelim. Şimdi ilk iki T'de iki T'de bakalım ne kadarlık bir itme olmuş. Şu kadarlık bir itme olmuş. Yani iki T ile iki F'yi çarparsak dört F T'lik bir itme olmuş. dört F T'lik itme ile ne kadarlık momentum değişimi olabilir? Kütlesi M olduğuna göre dört V'lik bir hız değişimi gerçekleştiğini düşünebiliriz. üç T'de de bakalım ne kadarlık itme var. Ee, ne kadar daha itme eklenmiş. T var, iki F.
F T'lik daha bir itme var. Dolayısıyla üç T'de toplam itme beş F T olur. dört F T'de dört V'lik bir hız değişimi varsa beş F T'de de beş V olmuştur deriz şu bağıntıya bakarak. Kütle sabit olduğuna göre ne artacaktır? Hız artacaktır itme ile beraber. dörtte dört V ise beşte beş V şeklinde yaptık. Şimdi kinetik enerji formülümüz E kinetik eşittir bir bölü iki M V kare olduğundan, şimdi karesiyle doğru orantılı kinetik enerji dört V'de dört kere dört on altı E kadarlık bir enerji oluşurken beş V hızda beş kere beş yirmi beş E'lik bir e, kinetik enerji oluşacaktır. Dolayısıyla E iki yerine yirmi beş E yazabilirim. E bir yerine de on altı E yazabilirim. E'ler gider, yirmi beş bölü on altı olarak cevabımız çıkar. Altıncı soru. İlk hızı on metre bölü saniye olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yirmi saniye boyunca cisme uygulanan itme kaç kilogram metre bölü saniyedir? Kuvvet zaman grafiği altındaki alan itmeyi verecektir. E, dolayısıyla burayı artı, burayı eksi itme olarak kabul edip toplarsak yirmi saniye boyunca ne kadar itme oluştuğunu hesap edebiliriz. Şimdi şuranın alanı bulacak olursak on kere yirmi şurası iki yüz yapar. iki yüz. Şurası da beş ile yirmiyi çarparsak yirmi, yüz. Yarısı ellidir. iki yüz elli burada artı. Burada da eksi bir ivme var. Az, hızını azaltacak yönde. on ile beşi çarparsak elli eksi eksi elli ama üçgen olduğu için bu eksi yirmi beş olur yarısı. iki yüz elliden yirmi beşi çıkartırsak da iki yüz yirmi beş şeklinde e, itmeyi buluruz. Yatay sürtünmesiz zeminde üç kilogramlık K cismine F kuvveti beş saniye uygulandığında cismin ivmesi iki metre bölü saniye kare oluyor. Buna göre cisme uygulanan itme kaç Newton saniyedir? İtmeyi momentumdaki değişime bakarak bulabiliriz. E, cismin ivmesi iki metre bölü saniye kare olduğuna göre e, V eşittir A çarpı T'den iki çarpı beş saniye uygulanmış. beş saniye boyunca demek ki iki metre bölü saniye kare ivme etki edecek ve iki kere beşten on metre bölü saniyeye çıkacaktır bu cismin hızı. Dolayısıyla M çarpı delta V'den hızdaki fark bu kadarmış. Kütlesi üç kilogramdı. Hızdaki fark da on. Dolayısıyla otuz Newton çarpı saniyelik momentumda değişim oluşmuş. Dolayısıyla bu kadar da itme gerçekleşmiştir. Cevabımız Ceyhan olur.
Kütlesi üç kilogram olan K cismi yerden yukarı doğru altmış metre bölü saniye hızla atıldığı anda iki kilogram kütleli L cismi aynı hizada K cisminden yüz yirmi metre yukarıdan şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Cisimler çarpışınca birlikte hareket ettiklerine göre, yani esnek olmayan çarpışma, çarpışmadan hemen sonraki hızların büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir diye sormuş. Öncelikle bu soruda cisimler hangi hızlarla çarpışacaklar onu bulmamız gerekiyor. L serbest düşmeye bırakılmış, K ise altmış ile atılmış. Şimdi K altmış ile atıldığına göre serbest düşmenin tersini yapacak olursak önce bir serbest düşme yapalım. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş şeklinde cisim serbest düşmeye bıraktığımız cisim yollar alarak devam edecektir ve beş metre sonra hızı on, işte on beş metre daha yol alacak. Toplamda yirmi metre, hızı yirmi oluyor, otuz oluyor, kırk oluyor, elli oluyor, altmış oluyordu. Yani, e, cisim altmış ile atıldığında ilk elli beş metre yol alır. elli, hızı elli olana kadar. Sonra kırk beş metre yol alır. Hızı kırka düşer. Yani dolayısıyla arada yüz yirmi metre mesafe olduğuna göre iki saniye geçmiş olabilir. Öyle yapacak olursak elli beş artı kırk beş yüz metre yapar. Evet. Bu da serbest düşmeye bıraktığımına göre beş, on beş, iki saniye sonra yirmi metre yol almış olur. Dolayısıyla şöyle bir yerde bunlar buluşurlar. Şurası yüz metredir. Şurası da yirmi metredir. iki saniye sonra bu iki cisim karşılaşır. Dolayısıyla L'nin hızı burada yirmi metre bölü saniye olur. K'nın hızı ise altmıştı. iki saniye sonra yirmi azalacak ve kırk metre bölü saniye hıza düşecektir K'nın hızı. Şimdi bunlar esnek olmayan çarpışma yaptıklarına göre çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentum eşit olacaktır. Onu yazalım. Çarpışmadan önceki momentum eşittir çarpışmadan sonraki momentum. Yukarı yönü artı yön, aşağı yönü eksi yön alıyorum. Ve başlıyoruz. K'nın momentumunu yazalım. E, kaçtı kütlesi? üçtü. üç çarpı kırk eksi, çünkü bunu eksi. E, L'nin kütlesi kaçtı? iki çarpı e, yirmi eşittir. Kütleler toplamı kaç? üç artı ikiden öyle yazalım. üç artı iki çarpı V üssü diye bir ortak hız isim verelim. Ortak hız diye. üç kere kırk yüz yirmi eksi iki kere yirmi kırk eşittir üç artı iki beş V ortak hız. yüz yirmiden kırkı çıkartırsak seksen kalır. seksen eşittir beş V ortak hız. Ve buradan e, ortak hızı çekersek eğer seksen bölü beşten on altı metre bölü saniye olarak cevabımızı buluruz Adana.
Kütlesi M olan bir bilyenin momentumu P iken kinetik enerjisi E bir, momentumu dört P olduğunda kinetik enerjisi E ikidir. Buna göre E bir bölü E iki oranı kaçtır? Şimdi kinetik enerji formülü yazarsak bir bölü iki M V kare. Her iki tarafı M ile çarpıp M ile bölersek bir bölü iki M kare bölü M V kare olur. M ile çarptım, M ile böldüm. M kare V kare P kare yazabiliriz. Dolayısıyla bu formülü P kare bölü iki M şeklinde yazabiliriz. Momentuma bakarak kinetik enerjilerini hesaplayabiliriz yani. E şimdi P iken E birmiş. E bir eşittir. E şurada hemen yazabiliriz. P iken P kare bölü iki M kadar olur. Kinetik enerjisi e, dört P iken de dört P'nin karesi bölü iki M kadar olur momentumu. Burada iki M'ler sadeleşti ve P kare, burada P kare kaldı. dört P karenin karesi de dört kere dört on altı P kare yapar. P kareler sadeleşti ve bir bölü on altı şeklinde cevabımızı buluruz adına. Kütlesi dört kilogram olan bir cismin hızının büyüklüğü on iki metre bölü saniyeden dört metre bölü saniyeye düşüyor. Buna göre cismin momentumu değiş, e, kaç kilogram metre bölü saniye değişmiştir? Momentum farklarından sonuca ulaşabiliriz. İlk momentumu dört çarpı on iki kadardır. Son momentumu da dört çarpı dört kadardır. dört kere on iki kırk sekiz. dört kere dört on altı. Aradaki fark iki, üç, otuz iki kilogram metre bölü saniyedir. Momentumdaki fark. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki üç kilogram kütleli K ve dört kilogram kütleli L cisimleri aralarındaki yayı sıkıştıracak biçimde ip ile birbirine bağlanmıştır. İp kesildiğinde L cismi şekildeki gibi dört buçuk metre bölü saniye hız ile hareket ediyor. Buna göre K cisminin hızı kaç metre bölü saniyedir? Yine momentum korunumundan bu soruyu çözebiliriz. Ee, ilkinde momentum sıfırdı sistemin. Sonunda da yine momentumun sıfır çıkması için bunun momentumunun bunun momentumuna eşit olması gerekir. Yani yön olarak da topladığımızda iki momentum birbirini sıfırlaması gerekir. Dolayısıyla büyüklük olarak bu momentum bu momentuma eşit olursa bu sağlanmış olur. Bunun momentumunu bulacak olursak dört ile dört buçuğun çarpımı kadardır. Hız ve kütlenin çarpımı kadardır. Ee, kaç yapar? dokuz, on sekiz. on sekiz metre bölü saniye, on sekiz e, kilogram metre bölü saniyedir. Dolayısıyla bunun da on sekiz olması için V'sinin kaç olması lazım? Kaçla çarparsak üçü on sekiz yapar? altı. E, bunun hızı da altı metre bölü saniye olması gerekir. Cevabımız Edirne.
Eş kare bölmeli sürtünmesiz yatay düzlemdeki X ve Y cisimlerin kütleleri sırasıyla iki M ve M'dir. Cisimler şekilde gösterilen hızlarla harekete başlayıp O noktasında esnek olmayan çarpışma yaparak birlikte hareket ettiklerine göre hareket yönü şekildeki belirtilenden hangisi olur? Şimdi hız vektörü ise bu. Bunun kütlesi iki M ise bunun momentum vektörünü bunun iki katı şeklinde gösterebiliriz. Bunun kütlesi M'ydi zaten. M V bu kadarsa işte iki M çarpı bunun V'si momentum vektörü bu kadar büyüklükte olur. Şimdi bu iki momentum vektörünü toplarsak ikisinin ortak momentum vektörünü bulmuş oluruz. Ucuca ekleme yapacağım. Bunun ucuna bunu getireceğim ama önce bu kareleri uzatalım ve çizimimizi kolaylaştıralım. Evet, şimdi şunu aynısını getireceğim, buraya koyacağım. Böyle olur. Dolayısıyla şu vektör ikisinin ortak vektör, momentum vektörüdür. Dolayısıyla momentum vektörü yönündedir hız vektörü de. Yani ikiye bir dört şeklinde olur.